Nalkapon TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Kocaeli altılısında altılının ilk ayağında 8 numaralı Max, 9 numaralı Arslan'ın, 10 numaralı Yılmazer ve 5 numaralı Overclots arasındaki zevkli mücadele birinci belirler diyorum. Altılının ikinci 6 numaralı Hopa'dan 7 numaralı Kral Taçı, 8 numaralı Muhteşem Sana, 11 numaralı Sultaniye, 3 numaralı El Kızı ve 1 numaralı Ada Tuğba yazıp altının ikinci yandan sıyrılacağız. <clears throat> Altının üçüncü iki at buranın basmanesi arkadaşlar. Önde kuracağı sen temposuyla çıktığı gibi bitirmesini beklediğim 4 numaralı Best of Fatoş ve 8 numaralı Kadir arasındaki zevkli mücadele birinci belirler diyorum. Altılının dördüncü yanında kuyruğunu da yakalayamayacaklarını düşündüm. Hiç martaval okumaya gerek olmayan bir numaralı maratoncuyu kralı kralı geçemez diyorum. Altılının beşinci yanında şansını, kalitesini bu gruptan hayli hayli yüksek gördüm. 2 numaralı Berişa ve 5 numaralı Rakaf Salit arasındaki zevkli mücadele birinci belirler diyorum. <clears throat> Altılının sonaya 10 numaralı Memo, 9 numaralı Mahperver Kız, 8 numaralı İlce, 13 numaralı Ertaha, 12 numaralı Saydam Ateş, 5 numaralı Kızıloğlum ve 4 numaralı Ciğerpare yazıp bugün Kocaeli altılısını içeri atacağım. Nalkapon TV'den herkese bol şans.